Arkadaşlar hepinize merhaba. Yaz için etkinlikler gelecek size. Diyeceksiniz şimdi ne zaman etkinlikler gelecek? Yani etkinlik derken böyle şöyle demek isterim. Yüzme, ondan sonra kumlu oynama, yiyecekler yeme, ondan sonra deniz, yüzme havuzu. Öyle etkinlikler gelecek. Etkinlik demek istediğim o. Bakın ben şimdiden böyle giyindim. Burası bayağı bir sıcak. Görüyorsunuz. Kısa kollu. Bakın. Altımı da göstereyim size arkadaşlar. Altında böyle bakın. Gördüğünüz gibi ben şimdiden böyle giyinmeye başladım. Etkinlikler dediğim az önceki demek istedim. Yani öyle boyama falan değil. Ama şu boyama da gelebilir. Deniz resmi boyaması ve tabii ki de anlamadım. Bir daha söyle arkadaşım. Evet. Yüzme kursu ve yüzme boyaması gelebilir. Diyeceksiniz şimdi bunlar ne zaman, hangi tarihte gelecek? Biliyorsunuz şu an okullar kapalı. Kapanmadan önce şöyle bir karar alınmıştı. 4 Temmuz 2021'de kapanacak demişlerdi. Ama okullar şu an kapalı. Tüm öğrenciler neye devam ediyor? Duyamadım, bir daha söyle. Evet, tüm öğrenciler okula devam ediyor. Arkadaşlar. Ne? Evet, ben yanlış söylemişim. Canlı yayına devam ediyor. Canlı yayın, pardon arkadaşım. Canlı yayına devam ediyor. Şimdi asıl tarihini söyleyeceğim ben size. Asıl etkinlik tarihi. Asıl etkinlik tarihi. Ne zaman biliyor musunuz gelecek? Şu zamandan şu zamana kadar gelecek. 4 Haziran 2021'de etkinliklerimiz başlayacak. 8 Eylül'de bitecek. 4 Haziran 2021'de başlayacak. 4 Eylül'de bitecek. Arkadaşlar.
Bakın, yanlış söylemiş olabilirim. 4 Haziran'da başlıyor, 4 Eylül'de bitiyor. 4 Haziran'dan 4 Eylül'e kadar yaz tatili etkinliklerimiz var. Şunu unutmayın ama yaz geliyor, maz geliyor, yok şu geliyor, yok bu geliyor diye koronavirüsü unutmak yok. Yani koronavirüs tedbirlerini ala ala yine devam edeceğiz arkadaşlar. Zaten denizde hiç kimse olmayacak ama öyle sürekli girmeyeceğiz her gün her gün her gün her gün. Yani denizde hiç kimse olsun, hiç kimse olmasın ve bir ton kişi olsun, biz her gün her gün girmeyeceğiz arkadaşlar. Benim videomu izleyenler benden ne olur örnek alsın. Deniz mi daha önemli, sağlığımız mı? Duyamadım. Duyamadım. Evet, sağlığımız daha önemli. İstersek eğer bu yaz tatil yapmayız. Ben şöyle düşünüyorum. Eğer sezon yani Haziran'a kadar virüs bitmezse ne zaman gireceğim biliyor musunuz? 2 Haziran'da gireceğim. Gireceğim tarihler şunlar. Sadece şu tarihlerde gireceğim. 2 Haziran, 9 Haziran, 21 Haziran, 1 Temmuz, 8 Temmuz ve tabii ki de 4 Ağustos'ta gireceğim. Bu tarihler arası gireceğim. Ama koronavirüs biraz hafiflerse, vakalar inerse, Allah gecinden versin, ölüm sayıları da inerse her gün her gün girebiliriz. Ama inmezse girmeyeceğiz arkadaşlar. Sadece ne yapacağız? Ne yapacağız sadece arkadaşlar? Söyleyin siz. Tabii ki de aralıklı aralıklı gireceğiz. Ama yine de benim etkinliklerim gelecek. Oradan izleyip mutluluk duyabilirsiniz. Ama söyle sanmayın. Diyeceksiniz ki oh oh ne güzel şingiro şingop şingiro şingop oh, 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 oh. Dandiri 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 demeyin. Çünkü ben de Denize gitmeyeceğim. Gidersem dediğim günlerde gideceğim. Fotokopi çıkartacağım. Fotokopi. Deniz fotokopisi çıkartacağım. Onlar etkinliklerimi çekeceğim. Şimdi arkadaşlar, bu video buraya kadar. Hemen yarım saat sonraki videomu izleyin. Çok güzel. Yaz anlatımı değil. Basbayağı bir güzel video. Bayağı bayağı güzel. Bayağı bayağı. İsmini söyleyeyim ama gerisini söyleyin demeyin. Sürpriz olsun. İsmi şu arkadaşlar. İsmi yaz sezonu yakında geliyor. Bir ay sonra. Mayıs'tayız. Mayıs'tan sonra ne? Duyamadım. Söyleyin son bir kez daha. Evet. Haziran. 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 Temmuz ve Ağustos. A özel bir show gelecek. Ama asıl şovumuz Haziran'dan T4 Eylül'e kadar gelecek. Şimdi bu videomu burada bitiriyorum arkadaşlar. Sağlığımızı koruyalım. Koronavirüs tedbirlerine 14 kuralına uyalım. Zaten benim bundan 3 önceki videomu izlerseniz koronavirüs 14 kuralını çekmiştim. O da uyalım, tedbirli kalalım, sağlığımızı koruyalım, evde kalalım. Bay bay. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.